Evet millet, yeniden hoş geldiniz bakalım Klan Kalesi'ne. Evet, klanımızı açtık. Saat 1.30'da açtım klanı. Baktım yani kendime almak için açtım arkadaşlar. Ama bir baktım ki ben açar açmaz klan doldu. Yok arkadaş böyle bir şey ya. Yeniden hepiniz hoş geldiniz. Tabii 1.30'da açtım ama klandan giren arkadaşları atmak zorunda kaldım. Yani saat 2'de tekrar alım yapacağım. Tekrar başvuru yapmadan zaten girebiliyordunuz. Saat 2'de herkesi açık konuma getirdim. Saat 2'de tam olarak herkes girmeyi başaramadı tabii. Bazı arkadaşlar dışarıda kalmış olabilir. Üzülmeyin arkadaşlar. Zaten haftaya yine bir savaş olacak. Yine herkese atacağım. Bu klan kalıcı bir klan değil. Herkese atacağım. Sadece bir çarım olacak burada arkadaşlar. Onu tutacağım. Onun haricinde ben bile şu an yan çarlarımı atacağım arkadaşlar. İki arkadaş daha gelebilmesi için. İşte beni al falan demeyin. Ben saat arkadaşlar 7.30'da yan çarlarımı çıkaracağım. Herkese açık yapacağım. Mesela benim cezam var şu an. Saat 4'te bitiyor arkadaşlar cezam ama 8'de savaş başlatacağız. Diğer arkadaşlar da 8'e kadar inşallah, yani giremeyen arkadaşlar için de inşallah savaşa giremez derler ama bakalım ne olacak. Saat 7.30'a kadar arkadaşlar cezalar bitti bitti bitmedi klandan atacağım arkadaşlar. Yine geleceksiniz, haftaya gelebilirsiniz. Ona göre kendinizi ayarlayın. Özellikle 2 gün önceden söylemiştim size bunu. Saat 8 gibi klan savaşı, yani 7.30 gibi cezanız bitti bitti bitmedi atacağım. Yeni arkadaşlara yer açabilmek için. Biliyorsunuz arkadaşlar, hepiniz şahitsiniz. Sırf saat 2'de sözümü tutmak için bazı arkadaşları klandan attım. Tekrar gelin 2'de dedim. Ki zaten siz de şahitsiniz klandaki arkadaşlar. Şurada sohbeti hiç, hiç açmayayım. Yani ben orada bir sohbette bir şey yazarsam saniyede 50 tane mesaj gidiyor. Abartmayayım da saniyede 10 tane gidiyor ama kesin. Hiçbir yazı gözükmüyor yani, direkt siliniyor her şey. O yüzden oradan hiçbir şey yazmayacağım şimdi. Benim YouTube'da izlersiniz zaten. Saat 8'de savaş var. 7.30'da cezanız bitti bitti bitmedi. Arkadaşlar kendiniz çıkın, atılmayın da hani tekrar giremiyorsunuz sonra. Zaten klan savaşı yapıldıktan sonra bir gün sonra herkesi atacağım arkadaşlar. Yani klan savaşı bittikten sonra herkesi atacağım. Haftaya çarşamba yine bekleriz. Dükkan açık sizin yani, merak etmeyin. Ama dediğim gibi her çarşamba saat 2'de klan açılacak. Bugün olduğu gibi 1.30'da açtım. Kendimi almak için açtım ama acayip doldu yani, anında doldu. Yok böyle bir şey, ben inanamadım ama bakalım.
Şimdi saat 2'de dedik. 8'de 7.30'da cezalar bitiyor. 8'de klan savaşı başlatacağım dedim. İki çarımı da atacağım. Merak etmeyin, sadece bu çarım kalacak. Diğer çarlarımı atacağım arkadaşlar. Hiç meraklanmayın siz. Hatta şunu da lider konuma getirsek daha iyi olacak. Evet. Diğer arkadaşlar üzülmesin. Kötü yorumlar atmayın arkadaşlar. Yani haftaya bir daha olacak. Kötü yorum atarsanız yani hiç giremezsiniz, bakın söyleyeyim. Üzülmeyin. Mutlaka sizden önce basacak yani basan birileri vardır. O yüzden hiç üzülmeyin arkadaşlar. Haftaya yine buradayız. Bu hafta duvar yıkıcılarla yapıyoruz arkadaşlar. Klana giren arkadaşlar ve cezası olmayan arkadaşlar şimdiden dinlesin. Haftaya da başka askerlerle saldıracağız ya da başka bir savaş yapacağız. Değişik bir şey. Ben size zaten bunu bilgileri klan içinde veririm arkadaşlar. Bir dahaki sefer zaten klan içinde vereceğim haberi. Klan YouTube'dan değil. Evet millet. Şimdilik bu kadar. Saat 7.30'da hazır olun. 2-3 tane ya da 5-10 tane yer açılabilir. Şimdiden söyleyeyim, 7.30'da atacağım. 7.45, 7.50 gibi, 7.45 diyelim tam zamanında. 7.45'te klanı tekrar herkese açık konuma getirdikten sonra 8'de savaşı başlatacağım arkadaşlar. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.